Sanırım hepimiz hazırız. Evet, değerli arkadaşlar, KESK Yürütme Kurulu olarak ben de tüm basın emekçilerini selamlıyorum. Özellikle bu zor günlerde geçtiğimiz bir süreçte bizler de Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak Covid on dokuz salgını nedeniyle Türkiye'de kamu alanında yaşanan gelişmeleri iş yerlerinden doğru ve iş kollarımıza bağlı illerdeki şubelerimiz, temsilciliklerimiz üzerinden e, takip etmeye çalışıyoruz. E, Bu dönem açısından hepimiz emek meslek örgütleri olarak başından beri şunu ifade ediyoruz. Özellikle iktidar e, Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz salgın sürecinde e, bu süreci şeffaf yürütmediğine dair e, birçok açıklamamız oldu. Bugün açısından da yirmi yedi Nisan tarihi açısından da baktığımızda benzer süreçlerin aynı şekilde devam ettiğini ifade edebiliriz. Emek meslek örgütlerinin, e, sağlık örgütlerinin bu sürece e, dahil edilmediğini, e, sürecinde şeffaf edilmediğini, doğal olarak da e, kamuoyunun da e, sağlıklı, doğru, objektif e, bilgilere erişimde e, sorun yaşadığını ifade etmek istiyoruz. E, Bu nedenle KESK olarak Covid on dokuz salgınına ilişkin hazırlamış olduğumuz on günlük raporumuzu sizlerle paylaşacağız. Ben yeniden hepinizi yürütme kurulumuz adına saygıyla selamlıyorum. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsü salgını nedeniyle uluslararası kamu sağlığı acil durum, durum ilan ettiği otuz bir Ocak iki bin yirmi tarihinden bu yana dünyada resmi rakamlara göre yaklaşık üç milyon insan salgına yakalanmış durumdadır. Yine resmi rakamlara göre dünyada şu ana kadar iki yüz bini aşkın insanın yaşamını yitirdiği ortadadır. Ülkemizde ise Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan e, dünkü verilere baktığımızda yüz on bin yüz otuz e, toplam vaka sayısı ve bu sürece kadar da yaşamını yitirenlerin e, sayısı da iki bin sekiz yüz beş olduğunu dün akşam Sağlık Bakanlığı e, kamuoyuna açıklamıştır. Kaygı verici olan ise resmi açıklamaların aksine salgının yayınlaşma hızının kayda değer bir düşüş göstermemesidir. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu hafta sonları verileri yatar, yatay bir seyir izlerken hafta içi verilerinde yeniden yükselişler olabildiğini gözlemlemekteyiz.
Konfederasyonumuz bünyesinde oluşturmuş olduğumuz İl Sağlığı İzleme Kurulu'ndan gelen raporlar incelendiğinde bugün açısından da iş yerlerinde ciddi sıkıntıların yaşanmaya devam ettiğini ifade edebiliriz. Bunlardan bazılarını genel başlıklar halinde sizlerle bugün paylaşmak istiyoruz. Özellikle başından beri Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Bilim Kurulu'nun uyarılarına rağmen el hijyeni malzemelerinin kamu iş yerlerinde görünür ve ulaşılabilir yerlere asılmamasında, boşaldıklarında yeniden doldurulmamasında sıkıntılar yaşanmamaktadır. İş yerlerinde personele yönelik genel tarama hala yapılamamaktadır. İş yerlerinin temiz ve hijyenik olmasını sağlamaya yönelik bilgilendirmeler, işçi sağlığı ve güvenliği çalışmaları da bu dönem açısından oldukça yetersiz olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle KESK olarak e, kamu kurumlarından P T T'ye bağlı iş yerlerinde yeterli sayıda koruyucu malzeme ve dezenfektan verilmemekte, dönüşümlü çalışma saatlerine hala uyulmamaktadır. Yine P T T'de taşeron çalışan emekçilerin talepleri dikkate alınmamakta, gönderi adet sayısı için baskı yapılmaktadır. Ülke genelinde olduğu gibi iş yerlerinde de maske temini konusunda yaşanan sıkıntılar tüm kamu iş yerlerinde halen devam etmektedir. Yine il pandemi kurullarına, işçi sağlığı ve güvenliği ve enfeksiyon komitelerine sendika temsilcileri henüz dahil edilmemiştir. Ekipman eksikliği, fiziki alan uyumsuzluğu nedeniyle tiraj yapılmasında sorunlar yaşandığını bir kez daha görmekteyiz. Özellikle aile sağlık merkezlerinde randevu sisteminde olmaması nedeniyle bazı zaman dilimlerinde sosyal mesafeye ihmal edecek yoğunluk yaşanmaktadır. Semptom görülen riskli hastalar ayrı yerde muayene edilmemektedir. Yoğunca yaşanan bu sıkıntıya rağmen aile sağlık merkezleri çalışan sağlık personeline yönelik genel tanı testlerinin de yapılmadığını ilerideki İl Sağlık İzleme Kurulu'ndaki arkadaşlarımız bizlere aktarmışlardır. Özellikle sağlık emekçilerinden kronik hastalığı olan sağlık çalışanları hala çalışmaya devam etmek zorunda bırakılmaktadırlar. E B A'nın puan sistemi, ödev oluşturma, canlı ders ve benzeri konuları eğitim emekçilerine yönelik bu Covid on dokuz salgın süreci boyunca da baskıya dönüşmüş durumdadır.
İktidar salgını bu alanda fırsata çevirerek puan sistemiyle performans sistemini tümüyle yerleşik hale getirmek istemektedir. İlçe teşkilatlarında görevli personel ile okullardaki idari kadro ve diğer kamu kurumlarına bağlı tüm birimler enfekte olma riski altında çalışmaya devam etmektedir. Özellikle bu süreçte rehber öğretmenler İstanbul'da uzmanlık alanlarına aldıkları eğitime ve mesleki deneyimlerine uygun olmayan işlerde zorla görevlendirilmektedirler. Salgın döneminde kapalı olması gereken meslek liseleri açık tutulmakta, kimi malzemelerin üretimi devam ettirilmektedir. İl, ilçe eğitim yöneticileri, okul müdürlerini, okul müdürleri ve öğretmenleri bu kurumlarda çalışmaya zorlamaktadırlar. Yine bazı üniversitelerde eğitim emekçileri işe geliş ve gidişlerde koronavirüs tehdidine maruz kalma risklerini sınırlamak için servis hizmetleri bu dönemde ortadan kaldırılmıştır. Özellikle ulaşım alanında tüm dünyada yaşanan sorunlar gibi ülkemizde de ulaşım alanında yoğun sıkıntılar yaşanmaktadır. Bu Covid on dokuz salgın sürecinde de yük trenlerinin çalıştırılması devam etmiştir. Özellikle trenlerde çalışan demiryolu çalışanı kamu emekçilerine koruyucu malzeme, dezenfektan verilmesinde sıkıntıların yaşandığını ifade edebiliriz. Yine demiryollarında İran sınırında ve limanlarda taşımacılığın devam ettirilmesi de e, salgının ülkemizde yayılma riskini de e, yükselttiğini ifade edebiliriz. Yukarıda saymış olduğumuz birçok sorunun çözümüne yönelik olarak konfederasyon olarak yine konfederasyonumuza bağlı iş kolları olarak tüm e, hizmet kollarında hem bakanlıklara hem müdürlüklere gerekli uyarıları yapmamıza rağmen maalesef bugüne kadar emekçilerin bu enfekte sürecinden etkilenmemesine dönük somut adımlar atılamamıştır. İş yerlerinde sendika temsilcilerimiz de yine bakanlık düzeyinde konfederasyonumuzla, Sağlık Bakanlığı düzeyinde de Sağlık ve Hizmet Sosyal Emekçisi iş kolumuzla da bir şeffaf sürecin yürütülmediğini ifade etmemiz gerekiyor. Özellikle bu hafta içerisinde öne çıkan bazı gelişmeleri de sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. Vatandaşlarımız her gün hizmet almak için gittikleri P T T işyerleri, nüfus, tapu müdürlükleri, vergi daireleri, işkurlar başta olmak üzere çalışmanın zorunlu kılındığı iş yerlerinde binlerce kamu emekçisi koronavirüse yakalanmıştır. Bugün açısından e, baktığımızda sadece İstanbul'da <clears throat> bin üç yüz yirmi sekiz sağlık emek, emekçisi Yine e, bu koronavirüs sürecinden etkilenmiştir. Yapı, altyapı, bayındırlık, tapu kadastro, e, yine büro hizmetlerinde, basın ve iletişim e, sektöründe, yine T C D, G A R müdürlüklerinde e, çalışan e, birçok arkadaşımız e, yapılan testleri e, pozitif çıktığını ifade edebiliriz. Sadece sağlık emekçileri açısından İstanbul'daki pozitif vaka sayısı iki bini aşmıştır. Bildiğiniz gibi geçen haftada sendikamız SES'in açıklamış olduğu raporlar açısından, e, illerde yapmış olduğu anket açısından da e, baktığımızda bugün açısından e, Türkiye genelinde toplam sağlık emekçileri açısından e, toplam vakanın altı binleri aştığını ifade e, etmemiz e, gerekiyor diye ifade edebilirim. Tabii bu dönem açısından da e, birçok sağlık emekçisi arkadaşımız da e, yaşamlarını yitirmiştir. Onları da buradan bir kez daha saygıyla anıyoruz. Geçen hafta içerisinde Bakırköy'de Doktor Sadi Konuk'ta Bağcılar e, Hastanesi'nde yaşayan e, bir doktor arkadaşımız, yine Esenyurt'ta ve Silifke'de bir sağlık emekçisi arkadaşımız da e, yaşamını e, yitirmiştir. Hepimiz şunu bu süreçte e, gördük. Özellikle e, iktidar salgını muhalefetle mücadelede bir fırsata çevirmiştir. A K P iktidarı da bu dönem açısından e, salgını fırsata çevirerek muhalefetle bir mücadele zemini haline e, getirmiştir. Bildiğiniz gibi e, büyük şehirler İstanbul, <clears throat> Ankara Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere e, halkın ihtiyaçlarını giderme açısından bir bağış kampanyası e, başlatmışlardı. E, iktidar bu bağış kampanyalarını durdurdu. Her iki belediyeye e, soruşturmalar e, açtı. Özellikle Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından ihtiyaç halinde kullanmak üzere TÜYAP fuar alanına hazırlanan Sara Hastanesi de Adana İl Sağlık Müdürlüğü e, tarafından mühürlendi. Yine muhalefet belediyelerin ekmek dağıtımı engellendi. Kadıköy Belediyesi'nde evde kalan vatandaşlar için moral amacıyla düzenlendiği açık hava müzik e, dinlentisi de yasaklandı. Yine bölgede e, belediyelere bu süreçte fırsata çevrilerek e, kayyum atandı. Muhalif e, partilerin, belediyelerin halka dönük yardım kolilerine el konuldu. Yardım dağıtanlar e, bu süreçte e, gözaltına alındığını ifade edebiliriz.
Hepimiz biliyoruz ki tüm dünyada olduğu gibi e, Türkiye'de de iktidar e, patronların yıllardır çıkması için lobi yaptıkları işverene üç ay süreyle işçiye ücretsiz izin çıkarma yetkisi veren yasa da yürürlüğe e, girmiş oldu. Hem işçi sendikaların hem bizim hem muhalefet partilerin itirazına rağmen bu yasa da e, meclisten geçti. Cumhurbaşkanı bu süreyi altı aya kadar e, uzatma yetkisi verildi. Bildiğiniz gibi kısa çalışma ödeneğinden bin yedi yüz elli lirayla dört bin üç yüz seksen lira arasında ücret alabilecek olan işçi ücretsiz izin halinde bin yüz yetmiş yedi lira ile yetinmek zorunda e, kalarak yine açlığa, yoksulluğa ve sefalete e, bu yasayla birlikte mahkum edildi. Hepimiz gördük ki hazırlanan kurtarma paketleri de bu dönem açısından işçilerin, kamu emekçilerin lehine değil, sermayenin, patronların lehine e, düzenlendiğini ifade edebiliriz. Yine bu süreçte İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü on üç Nisan tarihinde bir yazı yayınlayarak hastanelerde özellikle izin almadan bilimsel araştırma e, yapılmasını da e, yasakladı. Doğal olarak bu dönem açısından tüm dünyada açıklanan raporlara baktığımızda en son sınır tanımayan gazetecilerin yayınladığı yıllık Dünya Basın Özgürlüğü raporunda da yer aldığı gibi koronavirüs salgınının basın özgürlüğünü tehdidi arttırdığını belirtmişlerdir. yüz seksen ülkenin yer aldığı sıralamada Türkiye yüz ellinci sırada yer alarak bir kez daha basın üzerindeki uygulamış olduğu baskı politikaları, muhalif basın yayın gazeteleri üzerindeki baskı politikaları da bu raporla bir kez daha açığa çıktığını ifade etmemiz gerekiyor. Biz KESK olarak Türkiye'de Mart ayında bu salgın süreci, pandemi süreci başladığında özellikle kamu kurumlarına çağrılarda bulunduk. Palyatif önlemler değil, kalıcı ve emekçileri, halkın sağlığını korumayı odağına alan bir mücadele programı oluşturulmasını önerdik. Maalesef bugüne kadar bu süreç başından beri şeffaf yürütülmemiştir ve gerekli önlemler alınmamıştır. En azından bugün açısından bir kez daha iktidarı uyarmak istiyoruz. Özellikle bundan sonraki süreci salgınla mücadelede başından beri söylemiş olduğumuz zorunlu hizmet ve mal üretimi dışında bütün çalışmaların e, tekrardan durdurulmasını e, talep ediyoruz. Özellikle bu alanlar dışında e, kamuda ve özel sektörde e, çalışanlara ücretli izinlerin verilmesi e, gerektiğini, zorunlu alanlarda Çalışanların ise dönüşümlü ve dinlenerek çalışmasının sağlanmasını, koruyucu ekipman başta olmak üzere sağlık tedbirlerinin de iş yerlerinde hızlıca alınmasını bir kez daha ifade ediyoruz. Yine iş yerlerinde Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterleri dikkate alınarak bir standarda kavuşturulmalı. Bu sürekli denetlenmeli. Bu kurum amirlerinin inisiyatifine de bırakılmamasını burada bir kez daha ifade ediyoruz. Çalışmanın devam ettiği iş yerlerinde acilen işçi sağlığı ve iş güvenliği kurulları oluşturulmalı. Doğal olarak da burada da emek ve meslek örgütlerinin iş yerinde çalışan e, temsilcileri yer almalıdır. E, özellikle işçilerin en temel haklarını ortadan kaldıracak ücretsiz izin ve sefalet ödeneği uygulamasından e, derhal e, vazgeçilmelidir. Koronavirüs nedeniyle yirmi Nisan itibariyle e, kamuya açıklanan rakamlar açısından baktığımızda üç milyon kırk beş bin işçi kısa çalışma ödeneği başvurusu yapmıştır. Ancak bu başvuruların ne zaman sonuçlandırılacağı, e, kaç kişiye ödeme yapıldığına e, dair e, somut, bizleri tatmin edecek bir açıklama hala yapılamamıştır. Bildiğimiz gibi salgın Mart ayından bu yana hızlıca devam ediyor. Mart ayından bu yana da işsizlik ödeneğine başvurup hala alamayan yüz binlerce işçinin olduğunu biliyoruz. Bu sürecin de hızlı bir şekilde işletilmesini başından beri hem işçi sendikalarının hem biz KESK olarak konfederasyonumuzun ifade ettiği gibi işsizlik sigorta fonundaki yüz otuz bir milyar e, T L paranın e, halkın ve emekçilerin yararına e, kullanmasını e, buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Yine bu dönem açısından yerel yönetimlerinin e, çalışmaların ne kadar halktan yana toplumsal olduğu açığa çıkmıştır. Belediyelerin yapmış olduğu hizmetlerin yasaklanma anlayışından vazgeçilmesini söylüyoruz. Salgın koşullarında halkın sağlığının korunması ve salgınla etkili mücadele edilebilmesi için yerel yönetimler tarafından sunulan kamusal hizmetlerin de merkezi hükümet tarafından aksatılmaması ve bu dönem açısından da yerel yönetimlerin bütçeden ödenen paylarının da yükseltilmesini e, talep ettiğimizi ifade ediyoruz. Öteden beri ilk çıktığı tarihten bu yana da varlık fonuyla ilgili E, taleplerimizi kamuoyuyla paylaştık. Bildiğiniz gibi bu dönem açısından da Varlık Fonu'nda da yeniden bir yasal düzenleme yapılarak Türkiye'deki e, sermayedarların kurtarılmasına yönelik Varlık Fonu'ndaki kaynakların oralara aktarılması da e, düzenlenmiştir. O açıdan Varlık Fonu derhal lağvedilmelidir. E, kamu kaynakları halkın sağlığının, emekçilerin haklarının korunması ve geliştirilmesi, kayıt dışı çalıştırılanlar, işsizler, evsizler, göçmenler başta herkes gelir güvencesi sağlanması için hem bu Varlık Fonu hem işsizlik sigorta fonundaki kaynakların da buralara kullanılmasını e, talep ediyoruz. Tüm vergi yükünün emeğiyle geçinenlerin sırtına yıkılmasından vazgeçilmelidir. Artık Türkiye'de acilen bir servet vergilendirilmesi uygulaması bir yasal düzenleme ile hayata geçirilmesini e, buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Ve Türkiye'de uzun süreden beri ifade ettiğimiz OHAL döneminde e, K H K'lerle yüz binlerce e, kamu emekçisi, sağlık emekçisi de hukuksuz bir şekilde işten çıkartılmıştır. Özellikle bu salgın e, pandemi sürecinde e, K H K ile iş, işinden edilen güvenlik soruşturması nedeniyle ataması yapıldığı halde göreve başlatılamayan sağlık emekçilerinin de derhal acilen e, göreve başlatılmasını da buradan ifade etmek istiyoruz. E, kamu özel fark etmeksizin çalışan tüm kadınlara iş ve gelir güvencesinin sağlanmasını e, talep ediyoruz. Kadına yönelik şiddete yaşanan artışa karşı gerekli tedbirler bir an önce alınmalıdır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa ve İstanbul e, Sözleşmesi etkili bir şekilde uygulanmalı. Sığınma evlerinin bu dönem açısından sayısını da arttırmasını e, KESK olarak e, ifade ettiğimizi e, buradan bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ayrıca Sağlık Bakanlığı her gün kamuoyuyla e, bu pandemi süreciyle ilgili ne kadar pozitif çıktı, ne kadar test yapıldı, kaç kişi yaşamını yitirdi, iyileşen vaka sayısı ne kadar benzer e, raporları kamuoyuyla paylaşıyor. Biz bunun yeterli olmadığını ifade ediyoruz. Özellikle e, tüm bakanlıkların kendi bünyesinde e, çalışan kamu emekçilerin durumuna dair haftalık raporların da bakanlıklar tarafından şeffaf bir şekilde e, açıklanmasını e, sendikalara, emek meslek örgütlerine, siyasi partilere ve basına bu raporların da düzenli olarak e, gönderilmesi e, gerektiğini e, kamu emekçileri sendikaları olarak ifade ettiğimizi e, buradan açıklıyorum. Ve bu pandemi süreci sonuçlanıncaya kadar illerde oluşturmuş olduğumuz İl Salgın İzleme Kurulları üzerinden hazırlayacağımız raporları da bundan sonra düzenli olarak periyodik aralıklarla e, basın emekçileriyle sizlerle e, paylaşacağımızı ifade ediyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı KESK Yürütme Kurulu adına e, teşekkür ediyorum. Varsa arkadaşların soruları alabiliriz.